Engeller. Dil ve korunması. Ey saadet yolcusu! Dilini de korumalısın. O en askın, en bozguncu bir uzuvdur. Allah ondan razı olsun. Süfyan İbni Abdullah anlatır. Bir defasında Peygamber aleyhisselama dedim ki, Ey Allah'ın Resulü! Benim için en çok korktuğun şey nedir? Parmağıyla dilini tutarak, işte bu buyurdular. Yunus İbni Abdullah anlatır. Basra'nın sıcağında oruç tutmaya tahammül eden nefsim, fuzuli şeyler konuşmamaya bir türlü tahammül edemedi. Dilini çirkin ve lüzumsuz şeyler konuşmamaya alıştırmalısın. Dil konusunu beş ayrı esası açıklayarak inceleyeceğiz. Birinci esas. Allah ondan razı olsun. Ebu Said Hudri rivayet eder. İnsan sabahleyin kalkınca bütün azası lisan-ı hal ile dile Allah sana doğruluk versin. Çünkü sen doğru yolda olursan biz de oluruz. Sen saparsan biz de saparız derler. Bunun manası şudur. Dilin söylediği söz vücutta müsbet, menfi, çeşitli tesirler meydana getirir. Bu tesirler sözün vasfına bağlıdır. Allah rahmet eylesin. Malik İbni Dinar der ki, eğer kalbinde kasvet, vücudunda zafiyet, rızkında mahrumiyet görüyorsan, bil ki lüzumsuz şeyler konuşmuşsun. İkinci esas. Zamanın değerlendirilmesi gerekir. Onu yok yere harcamak büyük hatadır. Allah'ın zikri hariç, diğer konuşmaların birçoğu için verilecek hükmün en hafifi boş ve faydasızdır. Boş ve faydasız sözler de insanın vaktini kaybeder. Kaybedilen zamansa bir daha geri gelmez. Söylendiğine göre bir defasında Hassan İbni Sinan yolda giderken bir saray görünce bu ne zaman yapılmış der. Sonra da nefsine hitaben ey mağrur nefsim, seni alakalandırmayan şeylerden soruyorsun diyerek bir sene oruç tutar ve nefsini cezalandırır.
Dillerini tutup nefslerini terbiye edenlere ne mutlu. Dilinin ve nefsinin yularını salıverenlere ne kadar yazık. Bak, birisi bu hususta ne güzel söylüyor. Gecenin karanlığında iki rekat namazı ganimet bil. Eğer dilin faydasız bir şey söylemek isterse hemen engel olarak Allah'ı an. Güzel söz konuşan birisi bile olsan, lüzumsuz konuşmaktansa sükût etmek daha hayırlıdır. Üçüncü esas: yapılan ibadetlerin, hayırların korunması lazımdır. Diline sahip olmayan, çok konuşan yanılır, gıybet eder. Nitekim atasözüdür. Çok konuşan çok yanılır. Gıybetse ibadetleri öldürür, yer. Gıybet edenin halini topla dört bir yana gülle savuran kişiye benzetirler. Sanki o gıybet ettikçe ibadetlerinden kazandığı sevapları dört bir yana savurmaktadır. Bir gün Ebu Said Hasan'a birisi seni çekiştiriyor, hakkında gıybet ediyor demişler. Bunun üzerine Ebu Said bir tabağa hurma doldurarak o adama gitmiş ve duyduğuma göre sevaplarını bana hediye etmişsin. Ben de karşılık olarak sana bu hurmaları veriyorum. Buyurun demiş. Büyüklerden İbni Mübarek'in yanında gıybet etmekten söz açılır. İbni Mübarek der ki, eğer gıybet etmiş olsaydım muhakkak anneme ederdim. Çünkü o benim sevaplarımı almaya herkesten daha layıktır. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Bir gün Hatem Esam hastalanır. Teheccüd namazı kılamaz. Bu yüzden karısı onu ayıplar. Bunun üzerine Hatem Esam karısına şunları söyler. Merak etme. Bir kısım kişiler gece namaz kılarlar. Sabah olunca beni çekiştirirler. Kıyamet gününde onların bugünkü namazı benim mizanımda olacak.
Dördüncü esas, dilini tutan selamet bulur. Bu hususta söylenmiş bazı güzel sözler. Süfyan Sevri: Dilinle kötü söyleme ki dişini kırmasınlar. Başka biri: Dilini tut, şanın yüce olsun. Diğer biri: Dilini tut, konuşup durma ki belaya çarpılmayasın. İbni Mübarek: Dilini koru, sahip olunmayan dil, kişiyi hızla felakete götürür. Dil, kalbin tercümanıdır. Kişinin olgunluğunu gösterir. İbni Ebu Muti: Kişinin dili kafesteki arslana benzer. Serbest bırakılırsa her tarafı talan eder. Onu sükût gemiyle koru ki belalara karşı bir perde olsun. İnsanın içinde nice sözler vardır ki sahibine manen beni terk et, sana zararım dokunmasın der. Allah'tan bize merhametiyle bakmasını dileriz. Beşinci esas: Dilini kötüye kullananların kıyamet günü görecekleri cezaları hatırdan çıkarmamaları yerinde olur. Konuştuğun faydasız söz ya tamamen haram veya fuzuli olacak. Eğer haram bir söz söylediysen kıyamet gününde bunun için ezici azap göreceksin. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Miraç gecesi cehennemde bir kısım kişiler gördüm. Pislik yiyorlardı. Cebrail'e bunların kim olduklarını sordum. Bana cevaben bunlar dünyada insan eti yiyenler, yani gıybet edenlerdir dedi. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Muaz'a hitaben şöyle der. Kur'an ehline dil uzatma. İnsanları gıybet ve dedikoduyla parçalama. Sonra kıyamet günü cehennem köpekleri de seni parçalar. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Ebu Kalabe der ki, Gıybet, düşünme melekesini tahrip eder. Allah'tan her birimizi böyle felaketlerden korumasını niyaz ederiz. Eğer söylenen söz fuzuli, yani boş ve işe yaramazsa bunun dört mahzuru vardır. Birincisi, insanın yazıcı melekleri lüzumsuz yere meşgul edilmiş olur. Kişi bundan sıkılmalı ve yersiz olarak onlara eza vermemelidir. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu Kaf suresi on sekizinci ayet-i kerimede şöyle buyurur. İnsan bir söz söylemeye dursun. Mutlaka yanında bir gözcü vardır. İkincisi, Allah'ın huzuruna çirkin ve saçma sapan sözlerden ibaret bir kitap gönderilmiş olur. Çünkü insanın sözleri yazıcı melekler tarafından yazılarak bir kitap haline getirilir. Kişi Rabbinin huzuruna böyle bir şey göndermiş olmaktan sakınmalıdır. Adamın biri bir ara çirkin ve saçma bir şeyler konuşuyormuş. Onu gören diğer biri demiş ki, "Hey, ne yapıyorsun? Sen Rabbine gönderilecek bir kitabı yazmakla meşgulsün. Ona doldurduğun cümlelere dikkat et." Üçüncüsü, kişinin dünyada konuştuğu iyi kötü bütün sözler, kıyamet günü şahitler yanında Allah'ın huzurunda okunur. Sözlerin sahibi de aç, susuz, çıplak ve cennet kokusundan mahrum orada beklemektedir. Dünyada sarf ettiği çirkin konuşmalar orada ona ızdırap vesilesi olur. Dördüncüsü, kıyamet günü bu çirkin konuşmaları ihtiva eden kitap okunduktan sonra etraftan "Yazık, utanmadın mı bunları söylemeye? Rabbine dünyadan ancak bu çirkin konuşmaları mı getirebildin?" şeklinde ayıplamalar gelir. Aklı başında olana dil mevzuunda bu dört öğüt yetişir.